Evet. Yine o kişi. Yine ben. Evet, benden kurtuluşu yok. Evet, yine ben. Ve yine ben. Bugün <sighs> bu beyinsiz çocuk bir niye ele tutuşuyoruz oğlum biz? Yine Fall Guys'ta birinci olmaya çalışacak. Ama neden böyle bir şey yaptığını kendisi de bilmiyor. Ve bu oyunda zorlanacağını biliyor. Ee, ilk bitiren kişi olacak mıyım? İlk bitiren... Abi saliseyle herif beni geçti. Saliseyle geçti beni. Ya. Ve arkadaşlar bu tarz şey, Fall Guys videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız katabilirsiniz. Bakalım ya, bir izleyelim şunları. Ve bu arada arkadaşlar e, size, size bir soru sormak istiyorum. E, yorumlarda soracağım. Şu an videoda söylemeyeceğim. Yorumlara yazacağım. Şu anda gidip yorumlara bakın. Ya şu anda değil de ya video yüklendiğinde ben büyük ihtimalle gidip oraya yazarım. Yorumlara bakın. Saat gecenin on ikisinde bağıramıyorum da. Bağırmak istiyorum. Ayı gibi bağırmak istiyorum. Ama bağıramıyorum. Saat gecenin on ikisi. O. Bu arada okullar tatil. Tüm öğrenciler şu anda yatması gerekirken büyük ihtimalle ayakta oyun oynuyor. Öğretmeniniz ayı gibi ödev verdiyse işte o zaman ayı gibi ödev yapmak zorundasınız. Ayı gibi yapmak değil. Yani benim gibi. <laughs> Ne kadar da komik değil mi? Hı. Mikrofon gitti. Tamam, okey. Aa, ben bunu biliyorum. Bu dünyanın en kötü oyunu falan. Ben burada anlamıyorum bunu. Number diyor. Numara. Sayı falan dedi. Hangisinin sayısı fazlaysa kont dedi. Kokonat. Ee, ben anlamadım. Ne yapayım? Tövbe tövbe.
Altıma yaptım. Şimdi hangisi daha fazlaysa galiba. bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç var onda. O üç, o dört, tamam. Ejderha meyvesi abi. Şu kırmızılar. Domates mi onlar? Ejderha meyvesi mi? Onlar abi. Ejderha meyvesi. Ya eğer sayıya göre ise ejderha meyvesi. Bak, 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 çok ayıp. Çok ayıp. Az önce itildim, gördünüz mü? O bir, iki, üç, dört, yedi lan dur, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Orada dört, burası üç. Burası da ya abi sanki şu üzümler mi? Onlar daha fazlaydı. Ya bırakır mısın artık? Şunlar abi. Bana öyle geldi. Yapma ya. Yapma ya. Ya oğlum gecenin on ikisi bağıramıyorum ya. Tövbe tövbe oğlum beş kişi kaldı. Oğlum beş kişi kaldı. Abi ya şaka gibi. Yine de iyi ilerledim. Abi gerçekten dört dakikada beş kişi kalmak bir rekordur abi. Bu ne oğlum? Abi bu videoyu izledikten yorumlara bakın ama eğer moraliniz bozuksa bakmayın. Moraliniz bozuksa ve okulu sevmiyorsanız şu anda bakmayın veya hiç bakmayın. Her an modunuz düşe- düşebilir çünkü. Çünkü bunu öğrenince ben heyecanlandım da mutlu da oldum ama üzüldüm çünkü sadece Ocak ayında. Ve şu an zaten biz Kasım ayındayız. Bir buçuk ay kalmış. iki bin yirmi altıda Dünya Kupası ne zaman lan? Koş Zenci ko! Üf! Sağ değil sol mu? Sol, sol, sol. Bitirdim, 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 bitirdim. Hu, hu, hu. Ya çok bağırmak istiyorum ya.
Pıt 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 pıt. Ses buradan mı geliyor? Pıt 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 pıt. Yoksa buradan mı? Pıt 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 pıt. Bu bir deneydi. Bir numara mı? Bu da iki numara. Merhaba arkadaşlar. Hangisinde daha çok? Merhaba arkadaşlar. Hangi iki mi? Böyle bir şey yapacağım çünkü. Seste büyük bir problem var. Yere iğne atsam benim ses gidiyor böyle. Ah. Hayat ne kadar da hızlı geçiyor değil mi? Daha sadece on yaşındayım. Bunu söylemem de tuhaf değil mi? Allah kahretsin böyle işi. Ben aldım. Ben aldım. Let's go. üç. üç. Ya Allah kahretsin. Ya! Lan. Bunu başaracağım, bunu başaracağım, bunu başaracağım. Veya başaramayacağım. Lan neden zıplıyorsun? Let's go. Ya abi şaka mı ya? Yes. Abi ya. Oha. Oğlum ben bayağı sonlarda. Oğlum ben ilk oyunda neden yirmi kişiyiz biz? Doğru. Saat gecenin on ikisi. Büyük ihtimal herkes oyunu açtı. Ve arkadan annesi veya babası dedi ki hadi artık yatma sa- saati. Koca pop işini kaldır dedi. Bu yüzden de tamam anne deyip mecbur. Ben ne an? Oo, voleybol. Voleybol. Vol voleybol. Voleybol. Ha, Fall Guys'ın fa Ben ne anlatıyorum ya?
FIFA'daki taktik. İşte bu. İşe yarıyor ya. Voleybol. Ben kimle oynuyorum? Voleybolcuyla karşı. Vargas'la karşılaşmadım değil mi? Ben daha önce bunu bir kez mi ne oynadım? bir sıfır geriye düşüp on dörde bir kazanmıştım daha sonradan. Top nerede oğlum? Allah kahretsin. Ya hayır. Ben burada kaybedeceğim. Bu herif vuruyor ya şöyle. Ben onu nasıl yap- Aa, kendi şeyini attı. Kalesine diyorum ya. Allah böyle. Ben artık böyle bir şey oynamak istemiyorum ya. dört bir kaybediyorum. Yeter. Dalga geçiyor. Geçer aslında. Ben de ben olsam ben de dalga geçerdim. Yaşasın. Onun sahasında tamam, güzel. Let's go. Çok güzel. Aa, hayır. Abi ya kötü kaybettik. Güzel mücadele ettik ya ama. Güzeldi. Güzeldi. Bir elde atıyoruz. Ve artık bu iş burada bitiyor kardeş. Bu arada bu tarz Fall Guys videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atabilirsiniz. Ve oynamamı istediğiniz oyunları da yazabilirsiniz. Olabildiğince hızlı yorumlara bakıp o oyunu oynamaya çalışacağım. Buradan Kerem'e selam olsun. Yorumlara bir şeyler yazdı. Abi dolabım dolabımın kolu sürekli çıkıp duruyor abi. Ben bundan sıkıldım artık. Geçen çivisiyle beraber çıktı oradan. Geri yaptık. Şu an yine sallanıyor böyle. Ucunda duruyor bildiğin.
Evet, Fall Guys. Oo, ben bu adamın kostümünü çok beğendim. Koş Zenci koş. Allah belanı. Hello. Merhaba. Allah kahretsin. Ya abi şaka mısınız siz? Mal mısınız? Lan gidiyorum ya işte bak. Gidiyorum. Burada ayağım takılıp duruyor. Hayır, bende mi bir sıkıntı var? Ya ben mi eşeğimi oynayamıyorum? Adamlar mı bir şey yapıyor? Hello. Merhaba. Koş Zenci koş. Honk ne la? Bak herif olan bana da oluyor. Bir şey çarpıyorsun, görünmez bir şey çarpıyorsun, böyle gidiyorsun. Abi lütfen. Haydi artık. Birinci olamayacağımı biliyorum. Belki sonuncu olurum. Salisesinde. E tamam güzel. Sonuncu da olmadım ben. Let's go. Sesi kısıyorum. Ses gitti. Sesi açıyorum. Hayvan gibi sesi de açıyorum. Şu an kulaklık var kulağımda. Ya kulaklığı kıstım. Allah kahretsin. Ya her şey birbirine girdi ya. Level over. yirmi iki kişi kaldık. Ya az önceki voleybolda kazanabilirdim. Bu arada arkadaşlar bu Fall Guys ee, ee, kaç bölümdü ya? Eee e, bunu bu galiba ikinci bölümü. Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Veya like atarsınız da anlarım zaten. Sevenler like atsın. Devam etmesini isteyenler bu video güzel beğeni alırsa devamını çekeriz. Oğlum bunu tamam ben bir an tavuk zannettim. Bana bile ters köşe yaptı bu adam. Herkesin yaptığı o şey. Onun birinci gidiyorum. Çekil buradan. Allah belanı.
Ya abi adam gibi git işte ya. Geçen Poppy Playtime'da olan olacak bak. O kadar aceleciydim ki abi. Poppy Playtime serisine artık devam etmek istemiyorum son olanlardan sonra. Gidin izleyin abi. Birkaç saat önce attım zaten. Kaç saat önce? yedi saat önce. Bundan yedi saat önce kaç veriyor? on ikiden yedi... Ya matematik istemiyorum artık, yeter ya. Oo, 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 Ronaldinho. Çarparsan, çarparsan, çarparsan. Neler oluyor? Size. Her an mikrofona döküp kendime elektrik çarpıttırabilirim ama. Bu herif öldü. Bu herif net öldü. Bu herif... Aa, bu adam tam bir giga chat adamım. Oğlum herif gözlerimin önünde. Bu çok üzücü bir şey. dokuz kişi kaldık. Oğlum bu iki... Oğlum ne oluyor bu aşağıda ne yapıyor? Bir de ona bakıyorum ben. Bir tur daha olursa eğer final değilse bu çok güzel olur bak. dört beş kişiyle falan final yaparız, çok iyi olur. Abi şaka gibi. Ben bunda iyi miyim? Ya orta desek, orta desek. Haydi buyur. Bam. Hadi bakalım. Şimdi anlamayanlar varsa bu bölümü, diğerleri belki bilindiktir de. Bunu bilmeyenler varsa bunların üstünde ne kadar zıplarsak buradan şimdi daireler gelecek. Aa bak şurada on beş tane dairenin içinden geçmem gerekiyor. Onların içinden geçerek on beş tane geçtiğim zaman o zaman bölümü atlamış oluyorum. Aman bileğini burkma da çatlatma. Aa Fatih Bey'in sosisleri.
Abi seslerden kulağım gitti artık, yeter. Oyunun sesini kısmak istiyorum. Ama zaman yok. İki tane. İki tane bounty. Let's go. Birinciyim. Abi birinciyim. Finaldeyim. Finaldeyim arkadaşlar. Finaldeyim. Bunu kazanmam gerek. dokuz kişiydik. Şu an gecenin saat on ikisi. Ve ben burada eğer kazanırsam dışarı bağırır mıyım? Bağırmam. Ne oluyor lan? Tek üç kişi mi elendi? Ben böyle bir şey görmedim. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim. Abi dokuz kişi oynasak ne olacak? altı kişi oynasak ne olacak? Ya üç kişi. üç kişi. Ben de bekliyorum böyle dört beş kişi falan gidecek. Biz orada üç iki kişi falan kalacağız. Ve parkur mu çıktı finale? Benim adım Ali Tuna değil abi. Bunu kazanabileceğimden, kazanamayacağımdan yüzde bir milyar eminim. Az önce birinci bitirdim. Bunu da yapabilir miyim? Bilmem. Bundaki amaç koşmak abi. Burada oyunda hızlı koşmak diye bir şey yok ya. Yüz ifademi görmeniz gerek. Çok sinirliyim. Kocam bana tavuk yapmamı söyledi çünkü. Allah'ım ya Rabbim ya. Zıplamıyor ki. Birinci gidiyordum, sonuncu oldum. Oha lan. Ya. Ya. Zıplar mısın canım benim aşkım? Hadi artık. Vuramıyorum, bağıramıyorum, bir şey yapamıyorum artık kendimi. Bu video bağıramadım. Kes burayı. Görüşürüz.